Herkese merhaba arkadaşlar. İninal temassız kartı yeni çıktı. Bilenleriniz vardır arkadaşlar. Eski sistem e, biliyorsunuz şok marketlerden, Migros'tan, Carrefour'dan, e, birçok yerden temin ettiğimiz ininal kart, e, standart bir kart vardı. E, şimdi yeni döneme geçildiği için e, gördüğünüz gibi e, temassız ininal kartı e, artık piyasada satışa sunuldu. Ben de bugün e, sipariş verdim. Peki nasıl oluyor bakalım. Şimdi arkadaşlar bu e, temassız özelliği olan ininal kartı e, bu bildiğimiz Şok, Migros, e, Carrefour, P T T gibi yerlerde bulamıyorsunuz. E, bu yerlerde standart eski sistem temaslı, yani tuşa basarak kullandığınız e, kartı mevcut hala. E, bu temassız kartı biz nasıl aldık? E, tek bir şekilde alabiliyorsunuz. O da Banabi uygulaması. Yemek Sepeti Banabi uygulamasını bilmeyen yoktur. Banabi uygulamasını indiriyorsunuz. on T L arkadaşlar ücreti. E, normalde biliyorsunuz beş T L'ye alıyorsunuz bunu e, diğer marketlerde. Ama bu temassız özelliği ile gelen kartı on T L'ye Banabi'den sipariş verebiliyorsunuz. Ve hızlı bir şekilde de e, yaklaşık on dakikada elime ulaştı. E, bunu da daha kolay, daha hızlı işlem yapabiliyorsunuz. E, merak edenler olduğu için e, video çekmek istedim. E, size faydalı olduysa beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. İninal ve papara konusunda e, bildiğim tüm e, konularda yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenin, abone olun. E, emeğimize karşılık olsun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.